Gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Neden iki aydır video yok? Onun cevabını yapacağım K-Drive'dan serbest dolaşmada, Edilon, Edilon ovalarında. Şimdi nedenlerden başlayayım. Birinci neden. Video çeksem yani beğenmezsiniz diye düşüncesi hemen o var benim. Yani bir o var. Bir de bakalım başka ne olabilir? Ne, hangi nedenler vardı aslında? Ya ha bir de okul sebepleri var. Şimdi benim okul ilk başta şey ne denir? Online değildi yani. Hani bir ara online falan oldu ya, ev yap falan online'da kaldı. Bizim ya benim okul yüz C'ye geçti o dönemde. İşte ben de ondan hafta içi çok yoğun oldum. Ondan da video çekemedim. Ee, ondan sebeplerden birisi bu. Nedenlerden birisi bu. Size söyleyeceğim. Nedenlerden birisi bu. Açıkçası. Ee, yani neden video gelmemesinin asıl sebeplerinden birisi okul. Ve hafta sonu var diyeceksiniz. Hafta sonunda genel olarak benim hiç dolu olmuyordu zaten. Mesela bu hafta sonu hemen şeyden önce ne denir? Ee, hmm, ya yasaklar başlamadan bir iki hafta önce minik bir ya ne bileyim işte bir, bir şeye hazırlık yapıyorduk. Onlara da benim yardım etmem lazımdı. Ondan e, böyle bir ay geçti. Diğer bir ayda da neden video gelmediğini söyleyeyim. Bir haftalık arada da video çekebilirdim ama çekmedim. Çünkü yani video çekmek o dönemlerde aklıma gelmedi. Bu da neden sizden çok özür dilemek istiyorum. Bu video bayağı bir kısa olacak. Ama isterseniz yani bir birazcık balık tutarak uzun yapabilirim videoyu. Hatta birazcık uzun yapalım videoyu. Evet. Detaylı bir konuşalım. Sizden bir şey isteyeceğim çünkü yorumlara en sevdiğiniz oyunları yazın. Hepiniz. Yorumlara hepiniz en sevdiğiniz oyunu yazın.
Tamam mı? Mükemmel aim. Ee, yazdıktan sonra da e, ne denir? Yazdıktan sonra ise bende varsa eğer o oyun, o, o oyunun videosunu çekeceğim. İyi, açıkçası Eğlence Kaptanı'yla Apex videosu çekmeyi düşün ya Eğlence Kaptanı'yla Apex videosu çekmeyi düşünüyorum. Kendisi de isterseniz, ger- gerçi benim bayağı bir video denemem oldu. Ama yani onun videolarında zaten beni görmüşsünüzdür. Bay Night ben. Ama ismimi değiştirmeyi de düşünüyorum. Onun da bilgisini vereyim hemen. Nereye gidecek bu balık ya? beş kilo bir şey. Ama bu çok derinde. Olta etmiyor bu arada. Hadi. Neyse. Açıkçası sebepler bunlar. Yani isteğim de sadece en sevdiğiniz oyunu yazın. Ben de varsa sizi çekerim onun videosunu. Yoksa alabileceksem alırım, alamazsam videosu gelmez. Açıkçası böyle diyeyim ben. Şöyle K-Drive'ımızı çağıralım. Ee, yani genel olarak sebepler bunlardı. Onları da söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. iki aydır video gelmemesi kanalı devasa bir çöküşe yöneltti biliyorum. Yani bunlar benim hatalarım hep. Ama videolarımı paylaşın lütfen. Tanıdıklarınıza söyleyeyim, belki severler, belki sevmezler. Yani onların düşüncesi. Ee, beni izlediğiniz için şu ana dek çok teşekkür ederim.
O zaman hoşçakalın. Dur, burada yapmayayım bitişi. Yok, burası çok uyumsuz oldu. Ha tamam, burada yapabilirim ama. Ee, nerede bitiş yapabilirim videonun ya? Allah. Neyse ben hemen kaçarım zaten buradan. K-Drive sağ olsun. O zaman videonun sonunu hemen burada yapalım. Hoşçakalın gençler. Bay bay. Videoları paylaşmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Peace.